Evrenden Torpilim Var. Aykut Oğut yedinci Bölüm. Su uyur, ego uyumaz. Hadi göster amcalara egonu. Bak amcası kocaman bununkisi. Okumaya başlamak üzere okuduğunuz bölüm bence hayatınızın kilit noktalarından birini, belki de en önemlisini anlatmak üzere. Eğer şu an bir kafede bir yandan bu sayfayı okuyup bir yandan da yan masada oturan güzel kızı ya da yakışıklı adamı kesiyorsanız okumaya devam etmeyin. Okuyormuş gibi yapın ve gidin yan masadakiyle konuşmanın bir yolunu bulun. Bu bölüme başlamadan önce bütün dikkatinizi satırlara vermiş olmanızı hararetle tavsiye ediyorum. Bugüne kadar ego kelimesini binlerce defa duydunuz ve kullandınız. Mesela, ego sizin düşmanınızdır. Egosuz olmak hayatın en üst mertebesidir. Sakın egonuzu dinlemeyin. Egonuzu elinizden gelen her an susturun. Ego ile yaptığınız savaştan galip çıkmak sizin elinizde. Ego kötüdür. Egosuyla hareket edeni kimse sevmez. Egomdan kurtulmak için workshop yapıyorum. Egomdan nefret ediyorum. Egomu bir kavanoza kapatıp denize attım. Daha yüzlerce cümle kurulabilir. Şimdi bu cümleleri bir kere daha okuyun. Eğer bir tanesi bile, eğer bir tanesi ile bile aynı fikirdeyseniz, okurken bir madde için bile kafa sallayıp onayladıysanız, iddia ediyorum hayatta istediklerinizi hala gerçekleştirememiş çoğunluğun bir parçasısınız. Geçmiş olsun. Bilmiyorum hangi öğretileri ta- takip ettiniz. Bilmiyorum ne kadar fayda gördünüz o öğretilerden. Bildiğim tek şey, eğer işinize o kadar yarasalardı, şu an hiçbir derdiniz kalmamış olurdu. Amacım sırf bazı kültürleri ve öğretileri kötüleyen bir kitap yazmak değil. En azından bu kitap bunun için yazılmadı. Amacım benim hayatımda on iki yılıma mal olan bir hatayı sizin de yapmamanıza bir parça olsun katkıda bulunabilmek. Ego ile ilgili bütün bildiklerinizi unutun ve tek bir ve tek bir tek şu cümleyi kafanıza sokun. Ego sizin en iyi dostunuz. Yatın kalkın egonuz olduğu için şükredin. Arkadaşlarım ya da koçluk yaptığım insanlar ben bu kadar ani ve sert bir çıkış yapınca çok şaşırırlar. Size de aynı şey olmuş olabilir. Okumaya devam edin. Bu bölümün sonuna geldiğinizde oldukça rahatlayacağınızı umuyorum. Ego'nun kelime anlamı üzerinde bayağı sözlük karıştırdım ve sonunda şunu buldum. Ego, kelime olarak Latince bir kelime. Yani Latince dışında diğer tüm diller çeviri olmaktan öteye gidemez. Bunun üzerine Latince'de egonun ne demek olduğuna baktım. Paragraflar dolusu felsefi açıklamalar beklerken baktığım bütün Latince sözlükler bana aynı sonucu verdi.
Ego eşittir ben. Evet, ego ben demek. İsteyen hemen açıp Latince bir sözlükten bakabilir. Ama şimdi bu bölümün başında size verdiğim ego ile ilgili cümleleri, ego kelimesini ben ile değiştirerek tekrar yazmak istiyorum. Benliğiniz sizin düşmanınızdır. Bensiz olmak hayatın en üst mertebesidir. Sakın beni dinlemeyin. Beni elinizden gelen her an susturun. Ben ile yaptığınız savaştan galip çıkmak sizin elinizde. Ben kötüyüm. Benliğiyle hareket edeni kimse sevmez. Benden kurtulmak için workshop yapıyorum. Benden nefret ediyorum. Beni bir kavanoza kapatıp denize attım. Nasıl, hoşunuza gitti mi? Hadi bakalım, şimdi çivili tahtalarda yatarak kendinizi yıllarca mağaralara kapatıp kendinde, kendinizden kurtulmaya çalışın. İyi şanslar. Ego ile yapacağınız hiçbir savaşı kazanamazsınız. İki kere iki dört eder. Bükemediğiniz eli bir an önce öperseniz sizin için daha iyi olur. Gelin en başından başlayalım bu yakın arkadaşınızı tanımaya. Kendiniz ve etrafınız ile ilgili dir, dır, dur ile biten veya ben ile başlayan her cümle gizli düşüncenin egonuzun ürünüdür. Ve gemiyi asıl kontrol eden bu gizli düşüncelerdir. Bakın şöyle. İş bulmak zordur. İyi bir ilişkiyi yürütmek imkansızdır. Para kazanmak zordur. Ben çok akıllı değilim. Ben çok akıllıyım. Ben çirkinim. Ben güzelim. Acı çekmek hayatın bir parçasıdır. Beni kimse sevmiyor. Fazla mal haramdır. Ben hak etmiyorum. Fark ettiğiniz gibi egonun cümleleri hem pozitif hem de negatif olabilir. Aslında ikisi de değil. Yani ne iyi ne kötü. Sadece kendiniz ve hayatla ilgili edindiğiniz gizli düşünceler hepsi bu. Her an değişebilirler. Bu gizli düşünceler ne zaman başlar? Bunu tam bir kurala oturtmak mümkün değil. Ama genelleme yapacak olursak hayat, <clears throat> hayatla ilgili gizli düşünceleriniz sıfır on yaş arası en yoğun biçimde şekillenir. Genellikle de bize yakın olan insanların üzerimizdeki etkileriyle oluşur. Anne, baba, kardeş, oyun arkadaşlarımız, hayatımızda önemli yeri olan akrabalarımız, hocalarımız egomuzu oluştururken bize bayağı yardım ederler. Egomuzu bu kadar küçükken oluşturmaya başladığımızı söyledikten hemen sonra size biraz önce anlattıklarımla çok çelişecekmiş gibi görünen bir açıklama yapacağım. Egonuz siz değilsiniz. Nasıl yani? Hani Latince sözlükler karıştırmıştın, ne oldu şimdi demeyin. Bekleyin bitireyim. Ego sizin küçük yaşlardaki haliniz. Küçükken yaşadığınız bir olay ve bu olay karşısında hissettikleriniz yüzünden masumca vardığınız sonuç ego için bir karar niteliği taşır. O andan itibaren de ego hayatınızı o karara uygun bir şekilde yaşamanızı sağlar. Gelin yine yaşanmış bir örnekle kendi egomun bana aynı filmi nasıl tekrar tekrar izlettiğini birlikte görelim.
Ben hayatın yirmi yedi yılını kıskançlıkla geçirmiş bir insanım. İlişkilerimde ana tema hep kıskançlık olmuştur. İlişkilerim ya hep kıskançlık yüzünden ya da kıskançlığın yarattığı baskıdan kaynaklanan tartışmalar yüzünden bitmiştir. Bakın bu yirmi yedi yıl süren kıskançlık nasıl ortaya çıktı? bin dokuz yüz yetmiş altı yılıydı sanırım. beş yaşımdaydım. O zamanlar Florya'da kamp yapmak çok popülerdi ve biz de her yaz mutlaka annemle oraya giderdik. O yıl annemin bir arkadaşı ve onun benimle hemen hemen aynı yaşlardaki oğlu da bizle gelmişlerdi. O tatile, o tatille ilgili tek hatırladığım, size anlatmak üzere olduğum sadece yirmi saniyelik anımdır. Denizden çıkmış, kamp alanına doğru ben, annem, annemin arkadaşının oğlu ve annesi sıralamasıyla yürüyorduk. Ben bir yandan annemin elini tutmuş, bir yandan da domatesli beyaz peynirli yarım ekmeği yapılmış öğle yemeğim ile cebelleşiyordum. Ellerim küçücük olduğu için ekmeği kavrayamıyordum ve domates dilimleri tek tek ekmeğimden düşmeye başlamıştı. Bunu gören annem bana, "Bak bir tanem, elimi bırak, iki elini tutarsan ekmeği daha rahat yersin" demişti. Annem genelde hep haklıydı. Ben de annemin elini bıraktım ve ekmeğe iki elimle sarıldım. Bundan sonrası korku filmlerindeki gibi ağır çekim şeklinde kalmış aklımda. Annem ben elini bıraktıktan sonra sağ elinde tuttuğu plaj çantasını sol eline aldı ve boşta kalan eli ile gitti diğer veledin elini tuttu. İçimden yıkarım ben bu Florya'yı başınıza demek geçti. Ama henüz beş yaşımda olduğum için öfkeyle karışık bir hüzün içinde lokmalar boğazımda kalarak ekmeğimi yemeye devam ettim. Ama o an bir karar aldım. Eğer sevdiğim kadının elini bırakırsam başkasının elini tutar. Egom bunu hemen bir komut olarak algıladı ve yapılacaklar, yaşatılacaklar, deneyimlendirilecekler listesine ekledi. Yedinci bölümün sonu.